Bu derste ise Alphacam menülerinden bahsedeceğim. Önceki derslerde hatırlarsanız arayüzü bahsederken buradaki şerit menüden ve üstteki menü bardan bahsetmiştik. Bu üst kısımdaki menü barda tıkladığımız menülere ait alt tarafta şerit menüde komut gruplarının olduğu menü ve komut setlerinin olduğu komutlar açılmakta ve bunları mouse'la seçerek bunları kullanabiliyoruz. Şimdi menüleri özet bir şekilde geçelim. İleriki aşamalarda bunları uygulamalı bir şekilde zaten öğreneceğiz. Başlangıç menüsünün içerisinde neler olacağını bahsedeyim. Burada ekle kısmından Alphacam'in var olan dosyaları varsa bunlardan çizilmiş olan veyahut da kullanmış olduğunuz, üretmiş olduğunuz Alphacam dosyalarından ekle yapabiliyorsunuz. Raster vektörle resimleri vektöre dönüştürebileceğiniz bir komut. Güzel bir komut. CAD dosyası al seçeneği var. CAD dosyasını buna tıklamak suretiyle buradan şu liste dosya tipine tıkladığımızda görmüş olduğunuz buradaki listedeki bütün dosya tiplerini destekliyor. Bunları Alphacam içerisine atabiliyorsunuz. Post seçimi ve rapor, eğer bu yaptığınız işlerle ilgili bir raporlama varsa bunlardan. Bunun dışında şablon kullanımı, şu anda gördüğünüz Alphacam şablonu kullanıyoruz. Buradan farklı bir şablon oluşturup da kaydedip kullanabiliyorsunuz ADTL uzantısıyla. Ve ayarlar kısmına geldiğinizde bu ayarlardan zaten bahsetmiştim neler yapabileceğimizi. Ve bu ayar penceresini açabiliyoruz. Düzenle menüsü. Düzenle menüsünü AutoCAD kullanılan kullanıcılar için şöyle izah etmek gerekirse Modify menüsü, yani çizimleri koparma, kesme, uzatma, kopyalama, taşıma, döndürme, ölçeklendirme gibi bir türü işlemlerini yapabileceği, geometrileri üzerinde çeşitli düzenlemeler yapabileceğiniz menü. Görünüm tabında ise burada gölgelendirmeden tutuş 3 boyut görünüşten ve ISO bakış açılarından tutun. Eğer 3 boyutlu bir çizim model yaptıysanız bunları hangi yönlerden bakacağınızı, çalışma alanlarını oluşturma, tanımlama, zoom in, zoom out veyahut da ekrana kaydırma, yakınlaştırma, görünüm seçeneklerini buradan ayarlayabiliyoruz. Arka plan rengini ayarlayabiliyoruz. Bu ayarları görünüm kısmında yapıyoruz. Geometri kısmında ise temel geometrik formları üretebildiğimiz komut ve komut grupları burada. Yalnız burada farklı olarak ortho mode. Ortho mode'ye tıkladığınızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi alttaki durum komutları aktif oluyor. Sağ tarafta 3 boyut polyline, işte yazı yazma ve buradaki vertexleri nasıl numaralandırılacağınıza dair komutlar var. Çalışma alanları, bunları ileriki derslerde uygulamalar içerisinde göreceğiz. Yani bir 3 boyutlu siz modeli oluşturduktan sonra bunun yüzeyinde istediğiniz gibi bir çalışma alanı oluşturup bunun yüzeyinden çalışabiliyoruz.
3D kısmında ise 3D katı atma artı bunlara malzeme atama ve yine bunlara takım atandıktan sonra bunların simülasyonu, bunları buradan yapabiliyoruz. CAD kısmında ise şöyle düşünelim. CAD kısmı Computer Aided Design kısaltılması. Burada da ölçü, mesafe, açı, koordinat gibi temel sorgular yapabileceğiniz, artı katman tanımlamaları, katmanları buradan ayarlayabileceğiniz bir menü çıkıyor. Katman bilgileri çıkıyor. Çizginin tiplerini tanımlayabiliyorsunuz burada. Bütün bu işlemleri CAD menüsü içerisinde yapıyoruz. Makine kısmında ise takımı atama, takım yönünü tayin etme, geometri seçme ve takımın neler yapabileceğini, boşaltma, oyma vesaire diğer işlemleri tanımlayabileceğiniz kısımlar oluyor. Burada malzeme seçiminden tutun takım tanımlamaya kadar bir sürü komut var. Artı kullanacağınız burada makinenin, yani simülasyonda kullanacağınız makineyi burada tanımlayıp kullanabiliyorsunuz. Nesting kısmı önemli bir kısım. Burada da parçaların optimizasyonu, yani bir panelin içerisinde nasıl minimum fire ile maksimum verim de olacak şekilde kesilecek parçaları nasıl oturtabileceğimizi, işleyeceğimizi buradan ayarlayabileceğimiz komutlar var, komut grupları var. Katı model kısmı var. 3 boyutlu katı modelleri oluşturabileceğimiz kısım. Yine bunun dışında buna benzer bir şekilde katı model özellikleriyle ilgili bunların düzenlenmesi, üretilen katı modellerin düzenlenmesini içeren özellikler. Sabitler kısmında bunu şöyle düşünelim. Parametrik koşullar koyabileceğiniz. Örnek verebilirse bir tane çizgi, yatay çizgi ile dik çizginin sürekli dik kalması, geometrik formunun bozulmaması veyahut da iki çizginin kesişiminin sağlamak, bağlamak, sürekli birbirine bağlı kalması. İşte iki tane daire çizdiyseniz bunları eşitlemek ya da birbirine orantılamak gibi, yani hem temel geometrik hem de değerler bazında birbirine bunları formülize etme. Özellikle kapak modellerinin üretiminde aynı forma sahip ama birden fazla farklı ölçülere sahip kapak tiplerinin üretiminde kullanılabilen, yani bir çeşit parametrik üretim olduğu kısım burası. Automation, buraya geçelim. Eklentiler kısmında ise gene makro ve daha önceden oluşturulan VBA projeleri, eklentiler varsa bunları açıp çalıştırabileceğiniz kısımdır. Özetle menüler bundan ibaret. Dediğimiz gibi daha önce bu menüleri özelleştirebileceğimizi söylemiştik. Yani buradaki menüleri duruma göre Hızlı erişim çubuğunu, şerit menüyü buradan özelleştirebileceğimizi hatırlatalım tekrardan. Buraya tıkladığımızda bakın başlangıç kısımda olan buradaki komutları yan taraftaki komutları alıp buraya eklemek suretiyle gerçekleştirebiliyoruz. Mesela bu kaydeti alıp dosyanın içerisine ekleyelim. Bakın şuraya kaydet ekledi. Artık burada duracaktır. Kaydet komutunu, tuşunu buradan da erişmiş oluruz.